Arkadaşlar Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün yeni video ile karşınızdayız. Bugün gimbal incelemesi yapacağız. Eski bir model Q sıfır sekiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada teknik özellik var mı? İthalatçı firma ve benzeri şeyler diyor. Reklam değildir, bağlantımız yok. Çin malı. İçinden ne çıkıyor bakalım. Evet, kutumuzu da açtık. İçerisinden bir tane kitapçık çıkıyor. Şurada nasıl kullanacağınızı gösteriyor. Şurada Q R kodu var. Burada da videosu var. E, okuttuğunuz zaman video konusunda size nasıl kullanacağınızı gösteriyor tekrar. Şarjlı Type-C girişi var. Pardon, şöyle gösterelim. Bir de bunun micro U S B olanları vardı. Herhalde bu yeni jenerasyon şeklinde. Belki güncelleme yapılmıştır. İçerisinden kablo çıkmadı. Kablosu çıkmadığı için e, kendi elinizdeki telefonla kablosunu şarj edersiniz. Şu şekilde ayarladığınız zaman elinizde şuraları gevşeterek bunun yönünü ayarlayabiliyorsunuz şu şekilde. Aşağı yukarı. Artı selfie çubuğu olarak uzuyor bu. Şurada bir tane e, Bluetooth kumandanız var. Ne işe yarıyor derseniz telefonla eşleştirdiğinizde gimbal olarak görünüyor Bluetooth'tan. E, fotoğraf artı video başlat, e, durdur modu. Şurada yaylı bir tane telefon tutucu kısmı var. Bir saniye. Şunu şuradan açtıktan sonra şurası yaylı. Telefonu sıkıştırarak şöyle görmüş olduğunuz gibi telefonu buraya yerleştirebiliyorsunuz. Cihazı başlatmak için şurada açma kapama tuşu var. Şöyle basılı tuttuğunuzda cihaz başlıyor. Başladığı zaman da yeşile geçiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bir daha basarsanız dik moddan yan moda geçiyor. Şimdi bir telefon koyalım, görün. Şimdi telefonu koyduk.
İyi günler.
Şimdi buraya bir tane telefon taktık. Şuradan aktif edelim. Elimize takılmasın diye. Yandı. Şu şekilde dik moda geldi. Bir daha bastığınız zaman şöyle yan moda geldi.
Görmüş olduğunuz gibi. Bu en iyisi bizim şu telefonu kamera kaydı yaparız. Bir gimbal'ı bir de gimbal'sız olarak deneriz. Evet, testine geçelim bakalım nasıl. Sanki şu an problem var gibi de. Işık da yanıyor. Arkasında şurada kilit mekanizması var. Sabitledikten sonra bunu kilitleyerek şu şekilde şunun hareket etmesini engelliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrar moddan kurtararak gimbal'ı çalıştırabilirsiniz. Şu an dik modda. Şunu da sıkalım. Daha rahat deneyelim. Gimbal şu anda sapıtmış vaziyette. Normalde böyle değildi. Telefonu bağlayalım. Telefondan deneyelim. Bu ürünün fiyatı e, bize aldığımızda bin yüz liraydı. Sonra şu anda sekiz yüz liraya düşmüş. Kampanya yapmışlar. O yüzden onu iade edeceğiz. İade etmeden önce de e, bir video çekelim dedik. Niye fazladan para ödeyelim aynı gimbal'ı. Evet, gimbal'ımızı aldık. Uzatalım. Şunu şöyle yapalım. Kilitleyelim. Yürüyerek çekiyoruz. Şu dik modu alalım. Şu anda geniş açı çekiyor. Video performansını da görmüş olursunuz. Şu an hareket ettiriyorum. Şimdi aynı mevzuyu gimbal'dan kurtuldum. E'de çekiyoruz. Dönüyoruz. Tekrar dön. Şimdi aynı olay gimbal'a giriyoruz. Gimbal'dayız. Aradaki farkı görürsünüz. Karar size kalmış olur. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım size yardımcı olmuşuzdur. Ee, yorumlarda fikrinizi belirtirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Kurtuldum. E'de çekiyoruz.
Dönüyoruz. Tekrardan. Tekrardan. Gimbal'ımızın böyle tripod özelliği mevcut. Şu şekilde, ama telefonu koyduğumuz zaman ağırlıktan dolayı dikte problem yok da yan tarafa çektiğiniz zaman şey yapıyor. E, aşağı doğru eğimli, sanki düşecekmiş gibi oluyor. Şimdi bu telefon hafif, bunu koysak çok farklı olmaz. Yani şöyle diktiğiniz zaman problem yok. Ama şöyle yan tarafa aldığınız zaman dengesini e, kaybediyor. Üstten bir çekim şu şekilde yapamıyorsunuz. Telefon şu şekilde kendini atıyor. O da sıkıntılı. Yani öyle bir rizikoya girmeye gerek yok. Ama onun dışında şöyle diklemesine selfie şeklinde video çekim yapabilirsiniz. Bunu da söyledikten sonra kapatıyoruz.